Hello. Bakın şimdi başladık. Beyoğlu'ndayız resmen. Aynı değil mi arkadaşlar? Halbuki burası bildiğimiz plaka bölgesi. Pardon, Ermo.
Bildiğim Beyoğlu be. Bir tek ortada şey yok.
Ermo.
Adını getir. Neydi o? Tramvay yok.
Tek tramvay yok ortada. Her yer janjan falan. Bakın çok değişik simitler var burada. Tanesi 2 euro olmak suretiyle.
Oha.
4 milyon okey diyor.
5 milyon be 2 euro dedin. Evet, otobüsü görüyor musunuz? Bakın tepesine.
Tramvay otobüs. Plakayı arkasına geçiriyor. Sonra gideceğiz değil mi?
Bayağı şu. Eda biz kaydı oraya ben geçeyim. Çekemiyorum orayı. Geç onun yanına geç önde. Bayağı pomponlu ayakkabıları var.
Nasıl?
Çok güzel.
Plakadayız arkadaşlar. Elim illa titriyor ya. Bak öyle yapmayacağız da bunu otomatik çekmeye alacağız.
Ben gayet güzel çekebiliyorum Edoş.
Ben de otomatik çekim alınca oldu aşkım. Nasıl gidiyor Mert?
İyi ya, tatlı böyle gölge. Çok sevimli. Tam göl kenarı.
Verdi estirdi.
Hem hafif esiyor hem gölge. Karşıdaki şeyleri çek bak. Evler var orada. Ada mı değil mi? Adası varmış ama nerede anlamadık adasının nerede olduğunu.
Bakın Ioannina Kız Meslek Lisesi. Karşıda hemen.
Balıkçıları var.
Su ürünleri merkezleri var.
3 tane çocuk yapmışlar. Vay be.
Güzelmiş göl ya, harika. Gölün en güzel tarafına geldik şimdi, tam turistik yeri.
Göl yağlı ve pis. Onun dışında
Adaya giden feribotlar var.
ufak tefek şurada bakın şeyler var.
Tekneler. Şurada Kızılderili grup var ya. Müzik yapıyorlardı.
Nerede şurada? Arkada kalıyor.
Şunlar bir çekilse şu aile. Burada bir adam var, aynısını çiziyor.
Kale oradan diyor.
Burada iç kale. Okudun değil mi iç kale?
Ha, çektim.
İç kale yani. Hani iç kale.
Ucuz gemi bileti bulunur. Süper fast. Her yerde Türk çalıştırıyorlar.
Saat 6.
Saat 6, gece 12'de feribotumuz var. Saat 11'de gelin dedi karı. Biz 10'da gideriz.
Şişko şişko.
Salak.
Evet.
Nasılsın?
Sağ ol. Sen nasılsın?
Ben deyim, Adriyatik'teyiz.
Gel gezdir bizi Adriyatik'i.
Bakın şöyle gayet kumsal, fıstık gibi.
Evet.
Harika bir kum var, incecik. Tabii denizi bilmiyorum.
Burası hangi deniz tatlım?
Sizce Adriyatik denizine girelim mi arkadaşlar sizin için? Çünkü bir daha fırsatımız olmayabilir yani.
Igoumenitsa değil mi burası?
Bence burayı son kez görüyoruz.
Bence de bir vaktimiz var.
Ha, girsek mi ki bir Adriyatik yapalım mı?
Bence kesin girelim. Şuradaki duşa bakalım. Çalışıyorsa girelim. Çalışmıyorsa girmeyelim.
Bak adam şu anda çalışıyordu.
Çalışıyor değil mi?
Hı hı.
Peki su nasıl sence?
Bir bak bakalım soğuk mu?
Pis.
Akdeniz'ine benziyor mu? Şeylerini ıslatma.
Şey gibi lan, hamam gibi.
Harbi.
Vallahi.
O zaman bir girelim arkadaşlar sizin için Adriyatik'e mi?
Evet, şimdi soyunacağız ve gireceğiz. Bakın muhteşem bir deniz manzarası. Köy. Şey arkada kalıyor bak. Şuradan şöyle. Şöyle girince bizim gemi tarafı. Şimdi o tarafı geçtik. Buradan plaja geldik. Bakın suyun temizliği. Bir orada bir ufak tefek bir yosun şeyi var. Onun dışında gayet temiz. Olur öyle.
Bana bak böyle.
Igoumenitsa'dayım.
Yunanistan'dan artık veda ediyoruz arkadaşlar. Feribotla gene çekeriz gerçi ama bu güzel sahillere veda ediyorum. Ben Yunanistan'ı çok seviyorum ya. Gene gelmek istiyorum. Gene geleceğim. Gene bana ne bana ne.